Hindistan ve Pakistan neden savaşıyor? 1947'de İngiliz sömürgesinden kurtulan Hindistan ve Pakistan, Prenslik Devleti Keşmir'i topraklarına katmak için ilk kez savaştı. Müslüman çoğunluğa rağmen Hindu prensi, Hindistan'a katılma kararı alınca Pakistan destekli aşiretler ayaklandı. Binlerce sivil katledildi, sınırlar çizildi ancak ateşkes hattı asla kalıcı barış getirmedi. Hindistan, Pakistan ve Çin'in kesişiminde yer alan Keşmir'in güney kısmı Jammu adıyla Hindistan'a bağlı. Bölgenin Pakistan'ın yönetiminde olan Azad Keşmir kısmı ise kuzeyde bulunuyor. Çin Halk Cumhuriyeti de 1960'larda doğu kısmı Aksai bölgesini işgal etmişti ve hala elinde tutuyor. Türkiye'nin üçte biri büyüklüğündeki Keşmir'de 16 milyon kişi yaşıyor. 1999 Kargil Savaşı, 2016 Uri saldırısı ve son olarak geçtiğimiz hafta Keşmir'de turistlerin ölümüyle sonuçlanan saldırı, bölgede 100 yıla yaklaşan bir çatışma zincirinin yeni halkaları. 5 Ağustos 2019'da Hindistan, Keşmir'in özerkliğini tek taraflı kaldırmıştı. Bölgeyi askeri kuşatma altına alıp iletişimi kesmiş, önde gelen bazı liderleri tutuklamıştı. 6 yıl sonra bugün Hindistan ve Pakistan yeniden çatışmaya başladı. Şu ana kadar çeşitli hedeflere yapılan hava saldırılarından ibaret olan çatışmaların daha da büyümesi endişe konusu.